Bu tarafa döneceğiz anneciğim. Bakayım maskene. Bakayım bir sana. Ay, maske gitmiş. <laughs> Hadi aşkım. Çantan da pek güzel olmuş. Çantan da pek güzel olmuş. Küçük adam. Hadi bakalım. İnsan var, gel. Alacağız anneciğim, gel. Çıkınca alacağız. Hadi gel. Arada olan çıkar alırız. Gel. İyi ki doğdun. Yerim ben seni. Çok tatlı ya. Ay. Du musst alles zusammen. Wow.
Und noch so schöne Armband.
Wenn ich gewusst hätte, hätte ich Gold gekauft. Aber das kann man nicht dazu tragen. Sehr schön. Dökersiniz Allah, dikkat edin aşkım. Nerede abi? Hani abi? Orada. Allah dökersiniz, dikkat edin annem. Üstünü pisletme aşkım. Abi? <laughs> Abi. Gesundheit, Mund immer zumachen, Schätze. <laughs> Ja, du auch. Ja, aferin teyzeciğim. Mund zumachen. Aşkım, oğlum, teyzem. Oh, Happy Birthday. Eine Überraschung für dich.
Ja, super Überraschung.
Ja, wir, wir machen das immer ganz, ganz gerne, ja. Wie alt, Alter muss man nicht.
Diese Überraschung liebe ich mit euch.
Ja, <laughs> Alter dürfen wir nicht mehr sagen. Bei dreißig bleiben wir da, ja, ja. dreißig, aus, aus, dreißig ist super Alter. Alles andere weg. Putsch.
Allah yapmışsın.
Unsere zwei Paschas hier. Pascha, wo ist, wo ist zweite Pascha? Titi. <laughs> Unsere Paschas. So ein wunderschönes Wetter heute. Evet, güzel bir günden. Marina'ya sürpriz yaptık. Küçük bir doğum günü. Bu hafta güya tatildeyiz. Ama her günümüz dolu dolu. Maşallah maşallah maşallah. Allah eksik etmesin. Tabii ki güzel oluyor böyle arkadaşlarımızla, sevdiğimiz insanlarla. Minnoşlarımızla, minnoşlarımızla.
Yiyelim, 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 yiyelim. Aa, nerede abi? Bakayım abiye. Abi, aferin benim oğluma. Aferin benim çocuğuma. Oo, sen kameraya da mı konuşuyorsun artık? Sen kameraya da mı konuşuyorsun artık? Evet teyzeciğim. Babycim.
Sende bir kalp var mı? Boş mu dolu mu? Varsa içinde az biraz bir ben bulunur mu? Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım? Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım? Boğazıma kadar acılara battım desem inanır mısın? Bir çaresi bulunur diyorlar, yalana bakar mısın? Boğazıma kadar acılara battım desem inanır mısın? Bir çaresi bulunur diyorlar, yalana bakar mısın?
Lassie. Hadi bin abinin arkasına. Düdüt hadi. Düdüt. Düdüt, düdüt. Bak abi düdüt, bak orayı izle bak bak. Bak abi düdüt.
Çıldırtacaksın mı canım? Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım? Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım? Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım?